Evet gençler. Şimdi de sıra olasılık testi bulunuyor. Daha öncelerden de ifade ettiğim gibi eğer görüntüde sıkıntı olursa sağ üst köşede 3 tane noktaya tıklayıp görüntü kalitesini artırabilirsiniz. Evet. Testimizin birinci sorusuna bakalım. Bir zar havaya atıldığında aşağıdakilerden hangisi bu zarın üst yüzeyine gelebilecek olası durumlardan biri değildir? Zarı attığımızda üst yüzeyine 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayılarından herhangi biri gelebilir. 7 sayısı olmadığı için zarda 7 sayısı gelemez. Doğru cevap Denizli'dir. İkinci soruya baktığımızda bir torbada 5 yeşil, 10 mavi, 3 sarı top vardır. Bu torbadan rastgele çekilen bir top için olaylardan hangisinin olma olasılığı sıfırdır? Torbada yeşil, mavi, sarı top olduğu için bunlardan olasılık ihtimali sıfır değildir. Ama torbanın içinde kırmızı top olmadığı için çekilen topun kırmızı olma olasılığı sıfırdır. Üçüncü soru. Şeyma kendisinin ve kız kardeşinin kıyafet dolabından bir alt ve bir üst olacak şekilde kıyafet kombini belirleyecektir. Yukarıda iki kız kardeşin dolabında olan kıyafetler verilmiştir. Şeyma iki dolaptan da kıyafet alacağına göre kaç farklı kombin oluşturabilir? Şimdi Şeyma kendi dolabından alt seçerken iki tane farklı seçeneğe sahip. Evet. Kendi dolabından alt olarak etek veya pantolon seçebilir. İki tane farklı ihtimal vardır. Kız kardeşinin dolabından da iki tane üst seçebilir. Gömlek veya tişört seçebilir. Yine iki farklı durum vardır. Veya Şeyma kendi dolabından üst olarak bluz veya sporcu atleti seçebilir. Kardeşinin dolabından da alt olarak şort ve tayt seçebilir. Yani buradan iki farklı durum, iki farklı durum, dört farklı ihtimal vardır seçebileceği. Benzer şekilde alttaki ifadede de 4 farklı durum vardır. Toplam seçebilme ihtimali 8 farklı kombin oluşturabilir. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Dördüncü soru. Asal rakamların her biri özdeş kartlara yazıldıktan sonra bir torbaya atılıyor. Bu torbadan rastgele bir kart seçilmesi olayına olası durumlar aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi asal rakamlar. En küçük asal sayımız 2'dir. Asal sayı nedir? Önce ondan bir bahsedelim. 1 ve kendisinden başka böleni olmayan sayılara asal sayı denir. O halde en küçük asal rakamımız 2'dir. 2, 3, 5 ve 7. Evet, asal rakamlar bunlardır. Doğru cevabımız Denizli'dir. Beşinci soruya geçtiğimizde 2, 3, 4 ifadesinde boş kutuların içerisine toplama veya çıkarma işlemleri yazılacak ve oluşan işlemin sonuçları bulunacaktır. Bulunan sonuçların yazılı olduğu özdeş kartlardan rastgele birinin seçilmesi olayıyla ilgili. Şimdi öncelikle denilen ifadeyi bir yapalım. Bizden ne istiyorsa onu bir gerçekleştirelim. Artı veya eksi. Şimdi 5. soruda Her ikisi artı olabilir. Biri artı biri eksi olabilir. Veya eksi artı olabilir. Veya her ikisi de eksi olabilir. Her ikisi artı olduğunda sonucumuz 9. 1 artı 1 eksi olduğunda 1. Eksi artı olduğunda 3. Eksi eksi olduğunda eksi 5. Burada sonuçları karşılaştırdığımızda 4 farklı durumla karşılaşıyoruz. Evet, birinci maddemiz 4 farklı durum vardır. Doğru. Olasılı durumlardan yalnız bir negatiftir diyor. Bakalım, karşılaştıralım. Evet, 4 farklı durumdan sadece bir tanesi negatiftir. Doğrudur. Üçüncü madde, olasılı durumlardan yalnız biri 3'tür diyor. Evet, bakıyoruz. Yalnız bir tanesi 3'tür. Bu da doğrudur. Cevabımız D şıkkıdır. Evet, 6. soruya baktığımızda zeka küpü sözcüğünün harfleri özdeş kartlara yazılarak bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele seçilen bir kartın üzerinde yazılan harf ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Sesli harf olma olasılığı sessiz harf olma olasılığından fazladır diyor. Şimdi kaç tane sesli harf var? 1, 2, 3, 4. 4 tane sesli harf var. Toplam 8 harften oluştuğu için zeka küpü 4 bölü 8 ihtimalle sesli harf olma olasılığıdır. Yani 1 bölü 2'dir. Kaç tane sessiz harf var? 4 tane sessiz harf var. O da sessiz harf olma olasılığı 4 bölü 8'den 1 bölü 2'dir. Yani kısaca sesli harf olma olasılığıyla sessiz harf olma olasılığı birbirine eşittir. Fazla değildir. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. 7. soruya bakalım. Aşağıda verilen torbaların hangisinden rastgele alınan topun sarı olma olasılığı mavi olma olasılığına eşittir? Burada dikkat etmemiz gereken nedir? Sarı adetiyle mavi adet hangisinde eşit sayıdaysa cevabımız olur. Buraya baktığımızda 7 tane sarı, 10 tane mavi var, eşit değil. 6 tane mavi, 2 tane sarı var, eşit değil. 5 sarı, 5 mavi var. Evet, eşit. Doğru cevabımız C şıkkıdır. 8. soruya baktığımızda birinci grupta 8 erkek 6 kız. İkinci grupta 12 kız 12 erkek.
Yukarıda verilen gruplara göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Birinci gruptan rastgele seçilen bir kişinin erkek olma olasılığı 8 bölü 14'tür. 8 bölü 14. İkinci gruptan rastgele seçilen bir kişinin erkek olma olasılığından fazladır. 12 bölü 24'tür ikinci gruptan erkek olma olasılığı. Birinci grupta neydi? 8 bölü 14. Bu 0,5'tir. Bu ise yarımdan daha büyüktür. Yani birinci ifade doğrudur. 8 bölü 14 7 bölü 14'ten büyük olduğu için yarımdan büyüktür. O yüzden 1 A şıkkı doğrudur. Birinci gruptan rastgele seçilen bir kişinin kız olma olasılığı erkek olma olasılığından azdır. Evet, sayı bakımına zaten kızların sayısı azdır. Dolayısıyla birinci gruptan seçilen bir kişinin kız olma olasılığı erkek olma olasılığından azdır. İkinci gruptan rastgele seçilen bir kişinin kız olma olasılığı erkek olma olasılığına eşittir. Evet, doğru. Her ikisinin sayıları eşit zaten. İkinci gruptan rastgele seçilen bir kişinin kız olma olasılığı 12 bölü 24. Birinci gruptan seçilen bir kişinin kız olma olasılığından azdır diyor. Hayır. 12 bölü 24 sayısı 1 bölü 2'ye eşittir. Burada 6 bölü 14'tür. 6 bölü 14 sayısı 1 bölü 2'den küçük bir sayıdır. 7 bölü 14 1 bölü 2'dir. 6 bölü 14 1 bölü 2'den küçüktür. O yüzden az değil, ikinci gruptan seçilen daha fazladır. Yanlış cevap Denizli'dir. 9. soruya baktığımızda bir konferans salonundaki dinleyicilerin 5 bölü 12'si salondan çıktıktan sonra kalan dinleyicilerin 1 bölü 7'si de salondan çıkıyor. Konferans salonundan çıkanların 1 bölü 7'si bayan, salonda kalan dinleyicilerin 1 bölü 6'sı erkektir. Şimdi bu salonda kaç kişi olsun? Bunu bulabilmemiz için paydadaki rakamların OKEK'ine bir bakalım. Yani hem 12'ye hem 7'ye hem 6'ya rahat bölünsün. 12, 7 ve 6'nın OKEK'i hesapladığımızda şurada hesapladık. Bunları çarptığımız takdirde 21, 42, 84 gelir. O halde 84 kişi olsun bu konferans salonunda diyelim. Ardından 5 bölü 12 salondan çıktıktan sonra 84'ün 5 bölü 12'sini hesapladığımızda sadeleştiririz. 35 kişi çıkıyor. Kalan 49 kişidir. Daha sonra da kalan dinleyicilerin 1 bölü 7'si salondan çıkıyor. Kalanların 49'un 1 bölü 7'si çıktığında 7 kişi çıkıyor. En son geriye 42 kişi kalıyor. O halde çıkanlar kaç kişidir? 42 kişidir toplamda. Kalan da yine 42 kişidir. Ve bize demiş ki konferans salonunda çıkanların yani toplam 42 kişinin 1 bölü 7'si bayan. Şimdi erkek, bayan ve çıkan kalan şeklinde yazdık. Çıkan sayı 42 idi. 42'nin 1 bölü 7'si 6'dır. O halde çıkanların 6 tanesi bayan.
Salonda kalan dinleyicilerin 1 bölü 6'sıdır. 1 bölü 6'sı erkektir diyor. Kalanlar kaç kişiydi? Yine 42 idi. Kalan da 42. 42'nin 1 bölü 6'sı 7 yapar. 7 kişi nedir? Erkektir. Kalanların 7 kişi erkek. Biz ne demiştik? Kalanlar toplam 42 kişi. 7 kişi erkekse 35 kişi bayandır. Çıkanların toplam sayısı 42 idi. 6 tanesi bayansa çıkanların, hesapladık az önce. Geriye kalan 36 tanesi erkektir. O halde erkekler 43 kişidir. Bayanlar 41 kişidir. Ne soruyor bize? Birinci maddede erkek olma olasılığı 43 bölü 84'tür diyor. Evet, 43 bölü erkeklerin sayısı, toplam sayı 84. Birinci madde doğrudur. Bayan olma olasılığı 2 bölü 3'tür diyor. Başlangıçta konferans salonunda rastgele seçilen birinin bayan olma olasılığı 2 bölü 3'tür diyor. 41 bölü 84 sayısı 2 bölü 3 değildir. Yarım bile değildir 41 bölü 84 sayısı. O yüzden ikinci madde yanlıştır. Erkek olma sayısı olasılığı daha azdır demiş. Erkeklerin olasılığı 43 bölü 84 iken bayanların olasılığı 41 bölü 84'tür. Az değil, fazladır. Üçüncü maddede yanlıştır bu durumda. O halde sadece bir doğrudur. Yalnız bir deriz. A şıkkı cevabımızdır. 10. soruya baktığımızda bir iş yerinde çalışan 30 erkek ve 25 kadının isimleri eş büyüklükteki kağıtlara yazılarak bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele seçilen bir kağıtta üzerinde kadın ismi yazma olasılığı erkek yazma olasılığından fazladır. Şimdi kadın 25 tane var, erkek 30 tane var. Dolayısıyla erkeklerin yazma olasılığı daha fazladır. Sayı olarak fazla olduğu için birinci madde yanlıştır. Torbadan rastgele seçilen bir kağıtta Aynur Hanım'ın isminin yazma olasılığı 1 bölü 55'tir. Şimdi toplam kaç kişi var? 55 kişi var, öyle değil mi? Şimdi Aynur Hanım diyor, bir kişiden bahsediyor bize. O yüzden istenilen ifade 1, toplam ihtimal 55. 1 bölü 55 olasılıkla Aynur Hanım yazar deriz. İkinci madde doğrudur. Torbada rastgele çekilen bir kağıtta erkek ismi yazma olasılığı kadın ismi yazma olasılığından fazladır demiş. Erkeklerin sayısı fazla olduğu için ihtimali de daha fazladır. 30 bölü 55, 25 bölü 55'tir. Evet, üçüncü maddede doğrudur. O halde doğru cevabımız 2 ve 3'tür. B şıkkıdır. Teşekkür ederim. Diğer derste görüşmek üzere.